Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir. Noel Baba sihirli evcil hayvan dükkanına geldi mi? Sihirli bir evcil hayvan alacak mıyım baba?
Söylemeyeceğim Mila. Noel Baba'nın işi gizli bir iştir. Sihirli bir evcil hayvan olup olmadığını görmek için neden hediyene bakmıyorsun?
Vay!
Neymiş peki?
Yani hiçbir şey.
Emin misin?
Evet, burada hiçbir şey yok.
Neden tekrar bakmıyorsun?
Vay vay! Hediye sihirli evcil hayvan.
Adı Morphle ve sana nedenini göstereceğim.
Merhaba Morphle.
Morphle, bir kediye dönüş.
Vay! Bir kedim var.
Morphle, bir ata dönüş.
Vay! Bir atım var. Morphle, dinozora dönüş hadi lütfen. Bu şimdiye kadarki en güzel hediye. Sen dünyadaki en iyi hediyesi Morphle. İstediğim her şeye dönüşebilirsin. Morphle, televizyona dönüş. Vay!
Hmm, sıkıcı.
Televizyon olmayı sevmiyor musun Morphle?
Evet, Morpho'ya göre sıkıcı.
Hmm. Morphle, kendine dönüş o zaman.
Morphle?
Aa, bu sensin. O halde ne yapmak istersin Morphle, söyle.
Ee, hmm, Morphle bilmiyor.
Hmm, tamam. Sana bazı eğlenceli Noel şeyleri göstereceğim ve sonra bana en çok neyi sevdiğini söyleyeceksin. Noel Baba için bir çizim yapabiliriz. Ya da bir Noel ağacı süsleyebiliriz.
Aa!
Veya bir kardan adam yapabilirsin. Morphle, bir kepçeye dönüş hadi. Şimdi buraya bir kardan adam koy.
Ha? Ha.
Hmm. Hmm, hmm, hmm. Evet, harika görünüyor.
Morphle karı seviyor. Morphle karı seviyor.
<laughs>
<laughs>
Sen aynı anda bir sürü Noel hediyesisin Morphle. Ve aldığım en iyi hediye ne biliyor musun?
Ha?
Hayır.
Ee, televizyon.
Hayır.
Hedi.
Hayır Morphle. En iyi hediye bir arkadaş edinmektir.
Mila, Morphle arkadaş. Morphle ve Mila arkadaş.
Hadi yine kar topu atalım.
Morphle büyük kartopu. Morphle büyük kartopu. Aa.
Oh, hayır.
Wow! Wow!
May, bu nedir? Noel Baba.
Ah, merhaba Mila.
Aa, sana kar topu attığımız için özür dileriz Noel Baba. Biz sadece oyun oynuyorduk.
Evet, karda oynamak çok eğlencelidir. Ama bak, kızağım kırıldı. Şimdi diğer çocuklara hediyelerini götüremeyeceğim.
Noel Baba, sen bana Noel hediyesi olarak sihirli hayvan Morphle'yu vermiştin, hatırladın mı? O bir kızağa dönüşebilir.
Hmm, bu çok iyi bir fikir Mila. Morphle, benim için kızağa dönüş.
Aa.
Ha? Ama Morphle, sen sihirli bir evcil hayvansın. İstediğin her şeye dönüşebilirsin.
Morphle, Mila istesin.
Aa, evet, bu doğru. Mila, Morphle'dan bir kızağa dönüşmesini ister misin?
Morphle, Noel Baba için kızağa dönüş lütfen. Ve şimdi kızağa kanatlar ekle.
Şimdi de jet motorları. Şimdi de büyük geyikler kızağa oturabilsinler. Tamam Morphle, gidelim hadi.
Oh ho ho ho! Mutlu Noeller!